Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Siyah inci olarak da nitelendirilen petrol, ülke ekonomilerinin en önemli belirleyicilerinden biri. İşte petrol bakımından dünyanın en zengin olan ilk 10 ülkesi. Amerika Birleşik Devletleri. En çok petrol rezervine sahip 10 ülke sıralamasında son sıranın sahibi Amerika Birleşik Devletleri. Dünyanın en güçlü ekonomiye sahip ülkelerinden biri olan Amerika Birleşik Devletleri'nin 39 milyar varil kanıtlanmış petrol rezervi bulunuyor. Amerika Birleşik Devletleri petrol rezervi bakımından listenin sonunda yer alsa da günlük ham petrol üretiminde birinci sırada bulunuyor. Nitekim ülke günlük 13 milyon varil petrol üretiyor. Petrol ihracatı ise günlük 4 milyon varili geçiyor. Libya. Afrika kıtasının en büyük petrol rezervine sahip ülkesi olan Libya, global ölçekte petrol zengini ülkeler arasında 9. sırada yer alıyor. Ülkede 48 milyar varil kanıtlanmış petrol rezervi bulunuyor. Libya'da günlük ortalama 1 milyon varil ham petrol üretiliyor. Hatta Libya ekonomisi çok büyük ölçüde petrole dayanıyor. Ancak ülkenin siyasi istikrarsızlığı petrol ihracatında bir denge yakalamasını güçleştiriyor. Rusya. Rusya, dünya petrol zengini ülkeler arasında 8. sırada konumlanıyor. 80 milyar varillik kanıtlanmış petrol rezervine sahip olan ülkede buz altında kalmış kısımlardan da gelecekte petrol rezervi keşfedilmesi umuluyor. Rusya günlük 9 milyon varil civarında ham petrol üretiyor ve günlük yaklaşık 7 milyon varil petrol ihraç ediyor. Ülkenin en çok petrol ihraç ettiği ülkeler arasında Çin ve Hindistan geliyor. Birleşik Arap Emirlikleri 97 milyar varil. En çok petrol rezervine sahip ülkeler listesinin 7. sırasında yine bir Orta Doğu ülkesi olan Birleşik Arap Emirlikleri bulunuyor. Birleşik Arap Emirlikleri dünyanın en zengin ülkeleri arasında yer almasını yüksek oranda petrol rezervine borçlu. Ülkenin gayri safi yurt içi hasılasının %40'ı petrol ve doğal gaz kaynaklarından geliyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin günlük petrol üretimi 4 milyon varili aşıyor. Ülkenin petrol rezervi açısından en verimli bölgesi olan Zakum, 66 milyar petrol varili rezervi ile Orta Doğu'daki en büyük 3. petrol sahası olma özelliğini taşıyor.
Kuveyt. Ülkelere göre dünya petrol rezervleri sıralamasında 6. sırada Kuveyt geliyor. Yüz ölçümü bakımından listedeki en küçük ülke olan Kuveyt, 101 milyar varil kanıtlanmış petrol rezervine ev sahipliği yapıyor. Kuveyt'in günlük petrol üretim kapasitesi 3 milyon varile yaklaşıyor. Kuveyt ekonomisi çok büyük oranda petrol ihracatına dayanıyor. Öyle ki ülke ihracatının %85'ini petrol oluşturuyor. Kuveyt'in en büyük petrol sahası 1938 yılında keşfedilen Büyük Burgan adını taşıyor. Bu saha Burgan, Magva ve Ahmedi adlarında 3 farklı petrol sahasından oluşuyor. 70 milyar varil rezervi ile bu bölge aynı zamanda dünyanın en büyük ikinci petrol sahası olması ünvanını taşıyor. Irak. Irak 142 milyar varil kanıtlanmış petrol rezervi ile dünyanın en çok petrole sahip olan ülkeleri arasında 5. sırada yer alıyor. Ülkede günlük petrol üretimi yaklaşık 5 milyon varili buluyor. Ülkedeki petrol yatakları coğrafi yapı nedeniyle kolay erişilebilir özellikler barındırıyor. Ülke petrol ihracatında dönem dönem küresel bazda sorunlar yaşasa da günlük ihracatı 4 milyon varili buluyor. Irak'ın petrol ihraç ettiği ülkelerin başında Çin, Hindistan, Amerika Birleşik Devletleri, Güney Kore ve Türkiye geliyor. İran, petrol rezervi en fazla olan ülkeler sıralamasında 4. sırada 158 milyar varil petrol rezervi ile İran yer alıyor. Nitekim dünyadaki petrol rezervlerinin %48'i Orta Doğu'da yer alıyor. Bir Orta Doğu ülkesi olan İran ise zengin ve kolay ulaşılabilen petrol yataklarıyla dünya petrolünün %9'una sahip. Ülkenin en zengin petrol sahaları 66 milyar varil petrol rezervi ile Ahvaz ve ülkenin güneybatısında konumlanmakta olup 52 milyar toplam petrol rezervine sahip olan Geçsaran petrol sahası. Ülkenin güncel verilerine göre günlük petrol üretimi 3 milyon varil civarında seyrediyor. Kanada, petrol zengini ülkeler sıralamasının 3. sırasında Kuzey Amerika'nın en gelişmiş ülkesi Kanada yer alıyor. Kanada zenginliğini önemli ölçüde petrol yataklarına borçlu. Yıllık 169 milyar varil petrol rezervine sahip olan Kanada, petrol ihracatında da dünyada 4. sırada bulunuyor. Öyle ki Kanada sadece Amerika Birleşik Devletleri'ne günlük 3.7 milyon varil petrol ihraç ediyor. Kanada'nın Alberta eyaletinde yer alan petrol kumu yatakları ülkenin tüm petrol rezervine ev sahipliği yapıyor. Suudi Arabistan. Petrol rezervi en fazla olan ülkeler sıralamasında ikinci sırada Suudi Arabistan yer alıyor. Suudi Arabistan'ın 266 milyar varil petrol rezervi bulunuyor. Suudi Arabistan'ın petrol sahaları daha erişilebilir olmasıyla öne çıkıyor. Bu erişilebilirlik ülkedeki petrolün çıkarım maliyetini düşüren bir unsur. Günlük yaklaşık 10 milyon varil ham petrol üreten ülke bu petrolün 7 milyonunu ihraç ediyor. Suudi Arabistan dünyadaki petrol rezervlerinin yaklaşık %15'ine sahip. Buna ek olarak Amerika Birleşik Devletleri jeoloji araştırmaları ülkedeki çöllerin altında hatırı sayılır miktarda petrolün de keşfedilmeyi beklediğini ortaya koyuyor. Venezuela. Güney Amerika ülkesi Venezuela, 300 milyar varili geçen kanıtlanmış petrol rezervi varlığıyla dünyanın en büyük petrol rezervini elinde bulunduran ülke unvanını taşıyor. Ülkedeki petrol rezervlerinin büyük kısmı 2012 yılında keşfedildi ve böylelikle bu ülke birdenbire petrol bakımından en zengin kaynaklara sahip olan ülke konumuna kavuştu. Venezuela'nın Orinoco bölgesinde yer alan petrol rezervleri katran kumulları içerisinde yer alıyor. Bu da petrolün çıkarılmasını bir hayli zor ve zahmetli hale getiriyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin zaman zaman devreye soktuğu ve uzun yıllara yayılan ambargo uygulamalarının ülkeyi petrol ihracatında daha sıkıntılı hale getirdiği biliniyor. Güncel verilere göre Venezuela'nın mevcut petrol üretimi günde yaklaşık 800 bin varili buluyor. Bugün en çok petrol rezervine sahip 10 ülkeyi sizlere tanıtmaya çalıştık. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.